Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir havamız var. Bu karakteri açtık. Bence çok güzel bir karakter. Şey, tek, tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. YouTuber'lar her zaman tekli moda girer. Biz de girelim. Biz de sonuçta bir YouTuber'ız. <laughs> Hop. Açılın, açıl. Başladık. İnşallah kasmaz. Kasarsa kaybederim. Yoksa ben... Hop. Bu sandığı aldım arkadaşlar. Hop. O ne haber? Aa, El Primo abi. El Primo abi. Seni ben öldürürüm Emsi. Emsi neredesin Emsi? O Emsi. Öl. Ölmüyor. Hop öldü. Yeni bir kişi gitti. Kasma ya. Öyle kaydedemedim ama bir numarasını yazsın gösterebilirim. Hop. Tekrar oyna. Başlıyor. Evet, her savaş kendi başına savaş. Bravo. Hop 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 hop. Hop. Abi abi abi. Abi abi. Abi. Aynı canda. Bir mermi atsam yenecektim. Karakter yok. Karakter yok. Neyse arkadaşlar, maalesef yenildik. Kaçıncı oldu? Aa, kasıldık galiba. iki yüz yıldız puanı az. on dokuzdayız. İşte on sekizdeyiz. Sonra on dokuza geleceğiz. Sonra yirmiye geleceğiz. yirmi bir on üç. Evet.
Mega kutulardan bir kart çıkma ihtimali çok yüksek bu arada.
Aynen, bize bu oradan geldi. O bitki öldü artık. Öyle bitkiye dönüştü Minecraft'tan. Minecraft. Minecraft. Hop. Öl. Ölsene. Ölsene adamım. Sen de evde kal. Hop.
Bence de. Aa, o Poco. Olsun az vursun. Ben onu öldürdüm. Ya bu şekilde. Ayı, ayı arkasında kimse yok. Süper. Hop. Bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video like atmadıysanız like atıp kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kalkan versus kalkan da yenildik.
Yenildik. Çok pis yenildik.
Sıra üç kupa geldi. Benim için önemli olan kupa.
Tekrar oyna. İki kişiyiz. Burada şimdi belgesel konusu açacağım. Sinafor diye elli metre uzunluğunda bir hayvan var. Sadece çizgilerden oluşuyor. Ama denizin en dibinde, yani nadiren görünen bir şey. Zaten nasıl görürsün ki? elli metre boyunda bir hayvan. Ben, bul kardeş, ben seni görmedim mi? Arkadan dolanacağım. Burada. Çat çat.
Bir dakika. Devam ki.
Bu kadar düşük var. Bir şey olmaz.
Ufuk bir dakika video. Ses ama ses çıkmıyor. Hop. Hop. Çift girsen.
Gerçek YouTuber'lar tek kişi oynar.
Yine.
Bir YouTuber.
Güzel kapak.
Kabak sokmamışsın duymanız. Mermi yok. Kaç oradan, mermisi yok.
Ben de mermi yok. Onda var. Olsun işte böyle havamız var. Hop. Şunu taşıyalım. Şöyle koyalım. Yürü. Siz görmüyor olabilirsiniz. Çok hızlı gidiyor bu. Hı. Ya. Şu işte. Aha, yanında bir boğa gördüm. O da kırmızı kafalı keçinin boğasıymış.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki bu ne demek? Boğa demek. Üçüncü oldu.
Oo. Aynı çiftçi gibi.
Kolda çok güzel bir karakter ya. Hani dişleri canavar bir şekilde olan.
Ha? Oğlum oradaki rakip seni indir.
Birazcık bekleyeceğim.
Bari çimenlerin içinden patlatsaydı. Ne yapıyorsun?
Zaten şu an
Ya ne yapıyorsun?
çimenlerin içinde olacağım. Ayin yapıyorum rakibime. Korktu benden. <laughs>
Ya patlat işte hepsini orada.
Çat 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 çat.
Bağırma.
Öldüm. Nasıl bağırmayayım?
Başlat. Video altı dakika olmuş. Oo, artı sekiz. Aa, birazcık para topladık. Bu arada arkadaşlar Minecraft'tan tren yolu serisi gelecek. İstiyorsanız video like atın. Aynen, siz like atmasanız bile gelecek. Başlayalım. Dostluk maçlarında istediğin etkinliği ve haritayı seçebilirsin. Aynen. Seslendirme, statikmen. Ben bir şey fark ettim. Trabzon, Trabzon diye hecelenmiyor. Trabzon diye hecelenmiyor. Trabzon direkt. Bunu yeni fark ettim. <laughs> Trabzon mu? <laughs> Ya bu kardeş.
El Primo.
El Primo sana vermem özel güçlü. Uy dondu.
Oğlum öldürsene.
Dondu.
Neden boşuna yalan çektin? Zaten oyunda değildi ki adam. Ya da avans verdi.
Olsun.
Seni izleydi.
Her an şeyi gördüm. Hop. Hop. Hareket etmiyor El Primo.
Evet.
Güç puanını boş verme. Aynen bedava. Bedava. Kısa günün kâr. Alamadım. Kısa günün zararı. Bak. Zararla beni. Ya yanlışlıkla bastım.
Ölmüyor. Ölmüyor.
Ya. Son mermisini aldım.
İşi yine halletti bizimki.
Bu arada arkadaşlar ee, biz tek bir işte normal survival'a başladık. Ee, iki kişi olduğumuz için Sami Survival, Mami Survival diye yazabiliriz.
Çift hesaplaşmaya ağlıyor. Şimdi onu Sonuçta çift çift derken yani yanlış anlamayın. <laughs>
Bu bende Colt kardeş. Bu arada ne kadar yakınına giderseniz bu karakter çıkarsa size o kadar çok vurur. Ama sandığın içindeyken nedense az vuruyor. Gene de değişiyor.
Spiderman, Statikman, Trabzon, Trabzon.
Yakından az vuruyor, uzaktan çok vuruyor. Bu değişik bir şey.
Trabzon. Hop.
Mal mısın lan sen? Oğlum bütün adamlara karışmışsın.
Yo, onlar geldi, onu buldu. on dakika oldu bile. Son bir el atalım çift hesaplaşmada. Açıldı da şu karakter. Çok geldi.
Albay.
Bye bye. Yo, ben orada esniyor değil.
Çok fazla. Elektro çok çok fazla hasar.
Hayır, elektroşoktan ölmedim ki ben.
Ben
<laughs> Yersin böyle kapalı yanı yana. Sülüyüm giderim her gün ben ormana, severim statik ulan dersine matematik.
ayısı parçaladı.
Bu şarkıyı sevenler artı bir like.
Sülüyorum giderim her gün ben ormana.
Teşekkürler. Bayağı bir puan verdi. Sen sözüne devam et.
Giderim her gün ben ormana. Severim statik ulan dersine matematik. Salak salak video çeken benim güzel abim. Videoları dandik. Kalıyorum sakin.
Bunu kal.
Palyaçolar saati.
Bu şarkıyı e, şeyden bulabilirsiniz.
Mert Ali Çavdar. Mert Ali Çavdar'dan.
Yiğit Alp Çavdar diss attı.
Yani abisi Yiğit Alp Çavdar.
Abisine diss attı adam.
Ama abisi ne diss atıyor. Bu devirde ne çok değişti insanlar.
Boş ver. Boş ver. Ya ben ne diyecektim? Ya o şarkı P U B G Kuzi ile P U B G Mobile videomuz da var.
Neyse arkadaşlar. Video bu kadar değildi. Hoşça kalmayın. Bay bay değil.
Video like atın. Abone olun.
Mani. Seni çok seviyorum.
Bir videoda tüm karakterleri deneyebiliriz.
Bir dakika.
Bak şimdi bunu merak etmek isteyen, merak edenler çoktur aranızda. Muhtemelen vardır.
İstemeyenler videoyu geçsin. Videonun son şeyi var.
Oh. İki ayrı yere aynı anda vurabiliyorum.
Aa, Nita gibi değil yani, gösteriyor bu nereye attığını. Ve farklı yerlerde.
Bakalım. Bin hasar veriyor. Hasarı çok. Buna dört mermi de öldürebilir. Bu arada yanlış nişan alırsam diye de böyle dönüyor. Menzil yetersiz. Bakın şimdi özel gücünü çok hasar veriyor mu diye şunu da deneyelim önce. Bin hasar veriyor.
Oh, hoplat.
Aynen. Bir dakika, şimdi bir özel güç toplattı bana. Aferin abi. Şimdi şunları şuraya atarsam. Alan hasarı ne kadar? O gibi de. Hepsine de vuruyor. Bakın şu kalkan da bir işe yarıyor. üç bin diye canım. üç bin yedi yüze çıktı. İnanmayanlar videoyu geriye sarabilir. Ama bu hakkımı sadece bir kere kullanabiliyorum. Bakın. Neyse bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.